Arkadaş dedi 2 taneden süt fazla alamıyorsunuz dedi. Böyle bir şey mi var?
Var, evet.
Nasıl yani?
Toplu satış yapamıyoruz. Yani normalde yasak. Yani belirli ürünlerde yasak koydular.
Hangilerinde var mesela?
Yağda, şekerde, sütte.
Çünkü ben başka bir markette 2 tane almama sıkıntı ettikleri için soruyorum.
Hı hı, aynen. Yani şu anda yasak normalde.
Neden yasak?
Yani şu andaki durumlardan dolayı yasak. Yani hani efendim?
Niye yasak oluyor ki? Yani burası sanki demir perde ülkesi de bunu Rusya'da falan yaşıyoruz da.
İleride hemen solda.
Öyle bir hale getirdiler ya memleketi.
Ya bir karar mı var bununla ilgili yoksa yönetim mi bu?
Ya bizim yönetimle alakalı, bizimle alakalı bir durum yok.
Ha, yönetim böyle istiyor. Yağda, şekerde ve sütte. Fazla süt almamda sakınca var mı?
Efendim?
Yasak geldi dediler ama 2'den fazla alamıyorsunuz diye.
5 tane geçebilirim. Daha fazlasını geçemiyorum. Yasak.
Daha fazlası yok mu?
Yok, hayır.
Kaç tane şu an alabilirim en fazla?
Ya normalde iki tane.
Normalde 2 tane.
Evet, iki taneden fazlası yasak.
Peki nasıl yapacağız? Nasıl olur? Ya mesela farklı markalardan da olsa da geçiremiyor muyuz?
Yok, hayır. Bir tek sadece dediğim gibi iki taneden fazlası yasak. Yani şunu geçebiliriz.
Şu an kaç?
Sıkıntı olmazsa bir dahaki de geçmem ama. Geçemem, yasak.
Yasak mı?
Evet.
Sadece yağ, sigara o kadar. Yağlı sigarada sınırlama var.
Ha, yani gıda.
Ne sınırlaması var?
Mesela böyle yağdan atıyorum iki tane alayım diyemiyorsun. Bir tane alalım.
Niye? Niye ki?
Ya
16 oldu.
onun şey amaç her müşteriye şey satmak. Mesela atıyorum 10 tane var. 10 tane birden gittiğinde diğer müşterilere yok dememek için.
Yağda var.
Yağda var, bir de sigarada var.
Yağda ve sigarada var.
Yani gerçi sigarada da zam geldi, artık o da yok.
O da yok.
Sadece yağda var.
Yağda var sadece.
Bugün yağda zam yaptık. 99 90 oldu.
Ne güzel. Çok güzel.
99-90 oldu. Süt alacaktım da bana şey dediler hani iki tane sütü aynı anda alamıyorsun.
Tamam, 4 olsa ne olacak abla? Yağ olmuş 100 lira zaten.
Bir tane alabilirsin dediler mesela.
Yağda evet.
Sütü.
O zaman siz de şöyle yapın. Bir tane alın geçirin. 10 dakika sonra bir tane
Bir şey soracağım ya. Şimdi bir marketten geliyorum da 3 tane süt alamazsın dedi.
Evet.
Sizde de öyle bir şey var mı?
3 tane. Bizde 5 tane alabiliyorsunuz.
En fazla 5 tane mi alabiliyorum?
Açık değil, açıyorum şimdi. En fazla 5 tane alabiliyorsunuz. Sonra bir tane daha alışveriş yapıp 5 tane daha alabiliyorsunuz.
Niye?
Öyle stok olarak izin verilmiyor.
Nasıl ya?
Öyle satım yapamıyoruz.
Yağ, şekere ve süte izin verilmiyor diyor. Sizde de öyle mi?
Ya yağ, süte, sigaralara 5 üstünde veremiyoruz.
Niye?
Yani yasak herhalde, bilmiyorum ben de. Daha yeni girdiğim.
Sormadınız mı, sorgulamadınız mı yöneticilerinize niye böyle bir şey var diye?
Sorduğumda öyle yasak bize diyorlar yani. Ben daha şeyini duyamadım.
Mesela diğer marketler veriyor, bir buralarda yok.
İstanbul'da girdiğimiz birçok markette temel gıda ürünlerinde sınırlandırmalar söz konusu. Örneğin markete girdiğinizde 2 adet 5 kilogramlık yağ ya da 3 adet süt almanıza izin verilmiyor. Buna da gizli stokçuluk deniliyor.
Marketlerde şu anda bazı ürünlerde ciddi manada market yönetimlerinden kaynaklı sıkıntı var. Bazı marketler burada kendi stoklarındaki ürünü eritmemek için, daha sonra yüksek fiyata satabilmek için bu ürünlerde satış kısıtlamasına gittiler. Bu satış kısıtlaması sayıyla bazı temel gıda ürünlerinde bu tür sıkıntılar şu anda mevcut. 2 tane 3 tane süte bile şu anda sıkıntı çıkarıyorlar. Bu tamamen market yönetimlerinin çalışanlarına verdiği talimatlar doğrultusunda bu şekilde ilerliyor süreç. Onlar kendi elindeki stoğu düşük fiyattan nispeten satmak istemiyorlar ve daha sonra bunu zam geldikten sonra satmak istiyorlar. Bunu sigarada yaşadık. Sigarada da aynı şekilde miktar kısıtlaması uygulanıyordu. Şu anda zam geldikten sonra bugün itibariyle satışta herhangi bir miktar kısıtlaması yok marketlerde.
Şu an hangi ürünlerde var dedik, tekrarlayabilir miyiz?
Şu anda yağ, şeker ve un da bu şekilde sütle birlikte bu şekilde bir uygulama var. Bunun karşılığı açık stokçuluk değil ama bu gizli stokçuluk. Açık stokçulukta eskiden depolara yığılırdı mallar. Bu mallar satılmazdı. Fiyatların artırılması beklenirdi. Şimdi ise depolarda olan mallar zam gelene kadar düşük miktarlarda satılıyor. Bu bir nevi gizli stokçuluk.
Var mı?
Aynen öyle. Yaklaşık bir haftadır bu şekilde çok fazla şikayet geldi bizim başvuru merkezimize. Şimdi vatandaşların bu konuda kanunen yapabileceği çok şey var. Bir kere burada zabıtaya, kolluk kuvvetlerine bunu bildirebilirler. Bu bir. Ayrıca vatandaşlar direkt Ticaret Bakanlığı'na bunu bildirebilirler. Biliyorsunuz Ticaret Bakanlığı'na bakın. Vatandaşlarımız telefonlarından işte bu uygulamayı indirebilirler. Ticaret Bakanlığı'nın haksız fiyat bildirimi şeklinde bir uygulaması var. Bu uygulama üzerinden bütün telefonlardan bu direkt olarak Ticaret Bakanlığı'na bildirimde bulunulabilir. Ayrıca Gelir İdaresi Başkanlığı da bir uygulama başlattı. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın web sitesinde bu şekilde haksız fiyat ve fahiş fiyatla alakalı da ihbarlar yapılabiliyor. Özellikle ben burada Gelir İdaresi Başkanlığı'na çok iş düştüğünü düşünüyorum. Çünkü Gelir İdaresi Başkanlığı bu firmaların alış faturalarıyla stoklarını şu anda anlık denetimlerle tespit edebilir. Bir bu uygulama telefona indirildikten sonra haksız fiyat bildirimi uygulaması açıyoruz. Burada gerekli bilgileri giriyoruz. İşte TC kimlik numarası, az sonra da direkt olarak olayı Ticaret Bakanlığı'na ihbar etmiş oluyoruz. Bugün bir vatandaşımızın başına eğer 5 tane süt alırken 2 tane